Merhaba arkadaşlar. Hızla değişen gündem ama konu yine aynı. Konu Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Millet İttifakı'nın ortak adayı çıkacak mı çıkmayacak mı? Fakat düne kadar Saraçoğlu gösterisinin arkasından İmamoğlu'nun neredeyse Cumhurbaşkanı adaylığı ilan edilecekken tabii ki genel başkan zekası Kemal Kılıçdaroğlu şu an için son dansı yaptırdı. Şimdi biliyorsunuz e, Ekrem İmamoğlu on Kasım'da bir dans yapmıştı eşi hanımefendiyle. Neredeyse e, birazcık da kaba elinden çekerek kaldırdığı dansa çok gündem olmuştu bu konu. Şimdi bu hadise de bu dans olayına benziyor. Ekrem İmamoğlu dansa kaldırdığı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından ayağına basılarak danstan şimdilik kaydıyla dışarı atıldı. Aynı zamanda Meral Akşener'e karşı da bir hamle yapıldı. Ne oldu? Kısaca bir hatırlayalım. Biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu henüz kesinleşmeyen bir ceza üzerinden, bu ahmak lafı yüzünden, özellikle yine hatırlatıyorum çünkü biraz sonra izleyeceksiniz, bu tabiri birisi daha kullandı. Bu ahmak tabiri yüzünden ceza aldı. Fakat kesinleşmedi. Kesinleşmesi de muhtemelen bizim hukukumuza göre en az yedi sekiz yıl sürer ceza alsa bile ki bozulma ihtimali de yüksek. Fakat bunu bir şova çevirdiler. Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'dayken Saraçhane'de bir miting tarzı bir şey düzenlediler. Ve e, yoldayım diye Meral Hanım mesaj attı, Twitter'dan falan yayınladı. Ama partinin genel başkanı yok orada. Halbuki herkes biliyor ki Kemal Kılıçdaroğlu özellikle belediye başkanlarına sahip çıkan bir insan. Ee, Yalova Belediye Başkanı'ndan biliyorsunuz. Ya, biliyorsunuz Yalova Belediye Başkanı görevden alındığı zaman M Y K'sını orada toplamıştı. Ve kuvvetli bir destek verip onu da konuştur, konuşma yaptırmıştı. Velhasıl Kemal Kılıçdaroğlu tabii ki partisinin bir belediye başkanı başına bir şey gelmişse haklı veya haksız fark etmez. Ona sahip çıkması gereken, bu görüntüyü vermesi gereken ilk kişi doğal olarak Kemal Kılıçdaroğlu olması gerekir. Fakat siyasi etiğe aykırı ama tekrar ediyorum kendi partisi açısından son derece güzel bir manevrayla Meral Akşener bu konuda ön sıraya geçti. Biliyorsunuz Meral Hanım henüz M H P'deyken bu muhalefet hareketini başlattığında Daha o zamandan ben başbakan olacağım diyor. on beş Temmuz geçti, başbakan olacağım diyor. Yeni bir anayasa geldi, başbakanlık kaldırıldı, hala ben başbakan olacağım. Kısacası ben Türkiye'nin birinci partisi olacağım. Birinci parti olabilmek için de C H P'yi de geçmek gerekiyor. Yani C H P'lilerden de oy almak gerekiyor. Mantıksal olarak bu böyle değil mi? Ve yani ben bu konuda Meral Hanım'ı yadırgayamam. Birinci parti ise hedefi C H P'den de oy almak zorunda. Buna göre de hamleler yapmak zorunda. Bunu yadırgayamam. Fakat aynı bir masanın etrafında toplanmışsınız, bir ittifak kurmuşsunuz. Ve bu ittifakla beraber bir cumhurbaşkanlığı seçimine gidilecek. Ama siz kendi içinizde bu şekilde bir hamle yapıyorsunuz. Bu da siyasi etik olarak bana pek doğru gelmiyor açıkçası. Ve bunu yadırgıyorlar. Şimdi Kemal Bey ne dedi? Öncelikle bunu bir size izleteyim. Kemal Bey meclis konuşmasını size veriyorum şu anda.
Ben Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz. Baba oğul ilişkisi gibiyiz. Kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Ona sahip çıkmak benim de boynumun borcudur.
Evet, izlediğiniz gibi Kemal Bey grup toplantısına İmamoğlu'nu da çağırarak İmamoğlu'nu oturtturdu. Herhangi bir söz vermedi. Ve Kemal Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin çocuğudur. Ben de onun babası sayılırım dedi. Hatta ee, tam cümleleri de söyleyeyim size. Dedi ki, bizi yanın, yakından tanıyanlar bilir, benim İmamoğlu'yla ilişkim baba oğlu oğul ilişkisi gibi, kendisi C H P'nin evladı olduğu kadar benim de evladımdır. Bundan sonra <coughs> grup çıkışında İmamoğlu'na sordular, efendim genel başkanınızın konuşmasını nasıl değerlendirirsiniz tarzında. O da dedi ki, genel başkanımızın konuşmasından keyif alırım, yol arkadaşından keyif alırım dedi. Yani babam falan demedi, ben onun evladıyım da demedi, yol arkadaşıyım dedi. Yani yine kendisini aslında eşitledi. Bir arada yine uzatılan mikrofonlara C H P'nin genel başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıdır dedi. Tabii ki buna baktığınız zaman düz bakarsanız bir şey yok bunlarda. Ama siyasiler nedense hiç düz konuşmazlar. Bir vatandaşa verdikleri böyle birlik, beraberlik, bütünlük mesajları tarzında vardır ama onun altyapısında da başka çağrışımlar vardır. Buna da üst siyaset diyorlar kendi aralarında.
Şimdi Kemal Bey tabii ki e, grup konuşmasını yaparken doğal olarak belediye başkanı oturmak zorunda. Herkes çılgın, çılgınca alkışlarken bu da alkışlamak zorunda. Çünkü alkışlaması e, ortalık iyice toz duman olacak. Farkındaysanız millet canhıraş şekilde alkışlarken onun yüz şekli değişiyor, mimikleri değişiyor falan. Golü yediğinin farkında ama bir çaresizlik içerisinde siyaseten. Şimdi bunun üzerine tabii ki İYİ Parti'ye de göndermeler yaptılar. Kim yaptı? Ee, mesela Sayın Kılıçdaroğlu yaptı bir televizyon programında. Bunu buradan okuyayım ki yanlış bir şey söylemeyelim. Yani çünkü genel itibariyle muhalif arkadaşlar yanlış anlıyorlar bu söylediklerimizi. Halbuki bu yaşanan, herkesin göz önünde yaşanan şeyler. Soruluyor kendisine. Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Davutoğlu aradı ve üzüntü duyduğunu ifade etti. Akşener aramadı beni diyor. Şimdi bir video izleteceğim. Onu izleyin, Meral Akşener'in de cevabı var burada. Buyurun izleyelim hep beraber.
Oraya da geleceğim. Dolayısıyla e, sonra siyasi saygısızlık haline döndü. Sonra da siyasi terbiyesizlik haline döndü. Demek ki Sayın e, e, İmamoğlu'nu orada yalnız bırakmak siyasi nezaket, siyasi e, feraset, siyasi irfan ve imiş ve siyasi saygıymış, siyasi terbiyeymiş. Ben böyle bir ahmaklık hiç görmedim. Dolayısıyla yapayalnız o gün orada olmasaydık. Hüseyin Baş da oradaydı. M F'in genel başkanı da oradaydı.
Evet, izlediğiniz gibi ahmak kelimesini burada da kullanıyor. Niz- e, yalnız mı bıraksaydım bu siyasi nezaketsizlik diyenleri ahmaktır falan diye sizin de kulaklarınızda duyduğunuz konuşmayı yapıyor. E, yani Millet İttifakı'nda çarşı pazar karışıyor. Ben daha önce de söylemiştim. Ben o altılı masa denen masadan en az iki aday bekliyorum. Ve son dans dedim bu videonun başına, başlığına ama emin olun bu siyasette son dans olmaz. Biliyorsunuz yirmi dört saat çok uzun bir süredir siyasette derler. Bunu rahmetli Demirel'e atıfta bulunurlar. Bunun en canlı örneğini Cumhuriyet Halk Partisi yaşadı. Nasıl yaşadı? Sayın Deniz Baykal akşam partinin genel başkanı olarak yattı. Sabahleyin düz milletvekili olarak uyandı biliyorsunuz. Yani siyasette hakikaten yirmi dört saat çok uzun. Son dans dedim, biraz dikkat çekici olsun diye dedim. Ee, bir de şeye gönderme yapmak istedim. Bu Meral Hanım'la İmamoğlu'nun bu sarılma, çap yaptıktan sonra sarılma pozu biraz dans etmeye benzedi. Bir de on Kasım'daki bu absürt dans etme hadisesi var İmamoğlu'nun. Buralara da bir gönderme yapmak istedim aslında. Yani e, rahmetli Atatürk'ün anma gecesinde kendisi dans edebiliyor. Yani eşim de şaşkınlıkla karşılıyor, bütün Türkiye şaşkınlıkla karşılıyor ama o doğal geliyor ona. Şimdi Sayın İmamoğlu'nun unuttuğu bir şey var. Bir siyasi parti genel başkanı o koltuklarda bu kadar süre oturuyor ise siyasi tecrübesi olduğu için oturur. Yani sizi bizi sulu dereye götürür, susuz getirirler. Yani kafası çalışmayan insanlar değildir. Lütfen tabirimi mazur görsünler. E, halk diliyle konuşur. Biz sıradan vatandaşlarız. Bu insanlar bir kaset skandalı oldu. Kaset skandalından sonra koltuğa oturdu. Kimsenin hesabında yoktu. Önder Savlar, Sevigenler, Yılmaz Ateşler, kimler kimler var idi. O partide devasa insanlar var idi. Ama doğru düzgün parti tabanında pek kimsenin tanımadığı, S S K Genel Müdürlüğü'nden gelmiş, örgütler diye tabir ediyor Cumhuriyet Halk Partililer, örgütlerin tozunu yutmamış bir adam partiye genel başkan oldu. Siz bunun tesadüf olduğunu mu düşünüyorsunuz Sayın İmamoğlu? Sizin içinizde bir çocuk var, o çocuğu büyütmemişsiniz. Kişisel olarak çok güzel bir şey ama siyasette çok büyütmek, çok çabuk büyütmek gerekiyor o çocuğu. Yoksa kişisel olarak siyasetle uğraşmasanız, benim gibi sıradan hiçbir partiye üye olmayan bir vatandaş olsanız, çocuğu yaşatın içinizdeki, ben yaşatmaya çalışıyorum şahsen. Ama siyaset yapıyorsanız o çocuğu çok çabuk büyütün. Size o koltuğu kolayla vermezler. Evet, siz yine bir balıkçıya falan gidebilirsiniz. Balık yersiniz, yeni fikirler oluşabilir. Balık zihni açıyormuş biliyorsunuz, omega üç falan mı açıyor artık, hangisi açıyorsa. Ee, bu yeni bir şeyler bulabilirsiniz. Yeni mesajlar da veriyorsunuz ama karşınızda hafife alacağınız insan yok. Evet, ben Sayın Kılıçdaroğlu'nun ülke politikası, vatandaşa yönelik yaptığı politikaları zerre beğenmiyorum. Fakat ya arkadaş, adam yıllardır bu partinin de yükünü çekiyor. Kolay mı sanıyorsunuz siz parti yönetmeyi? Şurada basit bir ilçenin, beldenin veya ilin, basit derken nüfus manasında söylüyorum, yoğunluk manasında söylüyorum. Yönetimi bile zor, yönetmek bile zor. Kaldı ki koskoca bir partiyi yöneten bir insanın yenilmiş olabilir ama en azından oylarını çok düşürmemiş. yirmi beşten yirmi ikiye düşürmüş en son seçime göre. Bir partinin genel başkanı size kolaylıkla o makamı kendisi varken vereceğini mi düşünüyorsunuz? Ve siz bu cüreti kimden alıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Şimdi ısrarla size beyefendi beyefendi diyor ki Merin Hanım seksen dört milyonu falan derken Kemal Bey on altı milyonun diyor.
Başkanısınız, görevini yapmaya devam edecek, nezaketli bir şekilde söylüyor. Mühür elinde olan kararı verir. Evet, siz bir takım destekler almışsınız, belli. Görünen görünmeyen destekler almışsınız, belli. Ee, belediye seçimlerinden önce aday adaylığı sürecinizde sermayenin adayı falan diye isminiz çıkmıştı. Basında çıkanı söylüyoruz. Yoksa ben nereden bileyim İstanbul'u? Rahmi Koç'la falan verdiğiniz pozlar var idi. Bu nedenle muhtemelen söylendi bu. Arkanızda çeşitli gruplar var. Evet, parti içerisinde sizi destekleyen gruplar var. Bunu da biliyoruz. Milletvekillerinden, M Y K'dan e, basınla yansıyor, okuyoruz. Günlük basını takip ediyoruz biz. Var fakat yetmez. Muharrem İnce'nin gücü yetmedi. Sizin gibi hiçbir <coughs> pardon, sizin gibi hiçbir çıkış yapmadığı halde Muharrem İnce şu anda o partide yer bulamadığı için başka bir siyasi parti kurmak zorunda kaldı. Biraz önce de dediğim gibi Sevigenler falan hepsi gitti. Yılmaz Ateşler falan gitti. Sayın Baykal'ın esamesini okutmuyorlar. Size de okutmazlar. Şimdi bizim gördüğümüz sizin hedefiniz olası bir cumhurbaşkanı adaylığı, olmaz ise de oradan alabileceğiniz güçle Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Tabii Türkiye'de en çok delegeye sahip yer de İstanbul. İstanbul arkama aldığını, arkanıza aldığınızı düşünüyorsunuz ama sizi iyi tahlil eden genel merkez, Kemal Kılıçdaroğlu ve danışman ekibi kimse onlar, başınıza Canan Kaftancıoğlu'nu koydular. Hem sokakta güçlü hem delegede güçlü. Ve gördüğümüz kadarıyla da Kemal Bey'e son derece bağlı duruyor. Size anlayacağınız, benim gördüğüm kadarıyla orada ya efendi efendi oturup sadece belediye başkanlığı yapacaksınız ki önümüzdeki seçim aday gösterirler mi orası da muamma. Ya onu yapacaksınız ya da İYİ Parti'ye mi geçersiniz? Başka bir Gök Parti'ye mi, hangi partiye geçerseniz bir partiye geçme zorunluluğunuz doğmak üzere. Benden söylemesi. Bu pek iyiye gitmiyor sizin açınızda. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de gelince, Cumhuriyet Halk Partisi içinde de bu tür zorluklar aslında kitleleri birbirine kenetler. Biraz can sıkıcı olabilir bazı şeyler ama kitleleri birbirine kenetler. Konsolide eder diyorlar ya böyle moda tabiriyle. Ben genel itibariyle halk dilini kullanmayı tercih ediyorum. Ee, şeyi, tabanı bir arada tutar. Millet İttifakı'na gelince de Millet İttifakı'nı da darmadağın eder. Şimdi bir güç yarışı var. Hepsinin kendi arasında var. Biz vatandaş olarak görmediğimizi sanıyorlar herhalde bunları. İYİ Parti'nin liderlik yarışı var. Birinci parti olma hedefleri var. Cumhurbaşkanlığı belirleme hedefleri var. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin var. Bir tek Kemal Bey çıkıp ben adayım kardeşim demedi kaldı. Onlar her şeyi söylediler.
İşte e, İYİ Parti de buna şiddetle karşı çıktığını belli edecek daha ne yapsın? Kemal Kılıçdaroğlu'nun adı çıkınca biz seçilebilecek bir adayla gitmek istiyoruz. İmamoğlu ve Yavaş sorulunca gelirlerse hayır demeyiz. Yani Kılıçdaroğlu olmaz, İmamoğlu veya Yavaş olur demektir bu. Yani bunun başka bir şeyi yok açıklaması. E tabii ki bu da huzursuzluk yaratıyor. Bir tarafta en son seçimde yüzde yirmi iki almış. Vatandaş içindeki genel kabule göre yüzde yirmi beş oyu olan bir siyasi parti var. Siz de size bu C H P'nin verdiği destekle yüzde on birlik bir siyasi partisiniz. Sizin iki katınızdan fazla bir oy potansiyeli olan bir partiye yol çizmeye çalışıyorsunuz. Tekrar ediyorum, kendi partiniz açısından son derece normal. Ama bir arada ortaklık kurulmuş ise bu ortaklığa karşı da yapılmış etik dışı bir davranış bence. O nedenle bu Millet İttifakı'ndan da çoklu bir aday çıkacak diye görüyorum. En az iki aday diye görüyorum. O günler gelince de hep beraber konuşuruz. Ben biraz severim ben haklı çıktım demeyi. Ee, böyle olacağını da görebiliyorum. Ama unutmayın, kavgalı eve kız vermezler. Anadolu'da güzel bir tabir vardır. Kavgalı eve kız vermezler. Daha Recep Tayyip Erdoğan sahaya inmedi. Daha Recep Tayyip Erdoğan bir hamle yapmıyor, sadece peşrev yapıyor. Daha mikrofonu alıp o miting meydanlarına çıkmadı. Oraya çıktıktan sonra çarşı pazar karışır. Ben size söyleyeyim, aklınızı başınıza devşirin. Milli politikalara yönelin. Bizim gibi insanların da oyunu alabilin. Tabii milli olmayanlar vardır, onların oyunu da alırsınız. Ona da talip olabilirsiniz ama bu memleketin yüzde altmışı yetmişi milliyetçi muhafazakarsa akıl ve siyaset stratejisi o insanlara hitap etmeyi, oy potansiyeli olarak en azından hitap etmeyi emreder. Ama siz ne yaparsanız onu yapın. Ez cümle İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu arasında bir dans oldu. Şimdilik son dans. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun ayağına bastı. Nasır'ı acıyan İmamoğlu şimdilik oturdu. Bakalım Nasır'ın acısı ne zaman geçer? Ne zaman valse kaldırır, tango mu yapar? Bunu hep beraber göreceğiz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere.